Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde, yani daha doğrusu kendi kullanmış olduğum Monster Abra A beş versiyon bir bilgisayar var. Laptop var. Buna e, full upgrade yapacağız. E, S S D, RAM ve bir adet daha S S D takacağız ve işlemi bitireceğiz. E, ilk önce söylemek istediğim ufak detaylar var. E, bunlardan bir tanesi, söktüğünüz vidaların yerlerini e, aklınıza kazıyın. Yani, e, unutmayacağınız şekilde vidaları sökün. E, bunda vidalar hepsi aynı şekilde diye hatırlıyorum ama, e, farklı laptoplarda, e, eğer vidalar uzun ya da kısa olarak ayrılıyorsa kasanıza zarar verecektir. E, lafı uzatmadan sökmeye başlayalım bilgisayarımızı. Monster'ın, e, bu kasasında zaten kolay bir çözümü var. Böyle alt kapağı yana doğru kaydırdığınızda direkt upgrade yapacağımız kısma ulaşabiliyoruz. Şimdi iki tane, e, M iki slotumuz var. Bir tane SATA girişimiz var. Bir de ek olarak zaten, e, burada jelatinin altında RAM girişimiz var. İlk olarak, e, S S D'mizi takalım. Biz bugün James Donkey iki yüz kırk gigabayt M iki S S D kullanıyoruz. Ürünü yerine yerleştirelim yavaşça. Takarken ilk önce dikey olarak, daha doğrusu bir otuz derecelik açıyla yerleştiriyoruz S S D yerine. Daha sonra hafifçe bastırıyoruz. Yerine yerleştirdikten sonra S S D'yi, e, S S D kutusunun içinden bir vida çıkmadı. O yüzden ben kendim, e, eski bilgisayarlarımdan söktüğüm vidalardan birini kullanacağım burada. Evet arkadaşlar, e, M iki S S D'yi takmıştık. Şimdi, e, normal boyutlarda iki buçuk inç boyutunda bir S S D takacağız. Hemen takalım şöyle. Zaten işlem oldukça basit. Bunu böyle yerleştirip kablosunu aşağıdaki yuvasına doğru ittiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak RAM'imizi yerine yerleştirip işlemi bitireceğiz. Aynı şekilde bunu da hafif bir dikey şekilde yerleştirip çıt çıtları yerine oturtuyoruz ve işlemimizi bitiriyoruz.